Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. <clears throat> El Primo maksimum seviye oldu. Bir alkış.
Ama
Kardeşim yaptı. Aslında hiper şarjımız bunda açık değil. Eğer ana hesabımdaki şey olsaydı. Lan nereye girdi? Eğer ana hesabımdaki El Primo açık olsaydı onun hiper şarjı da vardı. Arkadaşlar, bu arada sizin kaç tane karakterinizde hiper şarj var? Yani hiper şarjınız açık olmayabilir ama yani mesela şuraya girdiğinizde şu bölümde şu sembolün mor hali olması gerekiyor. Bir dakika.
Wait a week, darling.
Burada var mı ona bakarak göstereyim.
Así me gusta.
Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Yani şunun gibi şöyle olacak o yer dediğim yer. Neyse. Arkadaşlar 69 elmasımız vardı bizim bu hesabımızda.
şimdi hesap.
Ve arkadaşlar Max'i alacaktık önceki bir videoda ama alamadık. Neden alamadık? Çünkü 6 saat süresi varmış. O bitti. Yani o yüzden hemen şöyle bakalım. DJ Frank'i alabilirim. Bundan sonra hemen erken bir şekilde alacağım. Çok güzel. Ama ilk önce bir kataloglardan, enderlerde çok güzel bir şey var. Buralardan alabileceğim ve fiyatı yeten bir şey bulursam.
Let's go explore.
I always get my mark.
Beyaz kol sahilde.
It's time to level up. Don't be crying.
O güzelmiş burgerli. <laughs> Böcek Meg. Arkadaşlar güzelmiş ama Rodeo'su daha güzel. Domuz binici Scar arkadaşlar baya güzel. Bu da güzel. Nasıl süper ender oluyor acaba? Dinozor Leon Allah Allah güzeldi. Neyse şu Meg'in kostümüne bakalım. Bizde olan Hermes Max bak güzelmiş. Harajuku Ems, Jel Ayıcık Nita bunlar güzel. Galiba hepsi 79'luk evet. Lupar Max. Bu ne? Bu çok beğenmiyorum. Maskot Terror bu güzel. Bakalım bakalım bakalım. Meg'in başka kostümleri varsa Meg alacağım. Meg'den bir bakacağım. <clears throat> İlerleyeceğim. Jaguar totemi Agave çok güzeldi. Megalodon <laughs> güzel. Bu değil. Canavar kamyon. Böcek Meg. Sadece böcek Meg iyi ve o da bende yok maalesef. Tamam, baza bakalım. Bazetti. Bulamazsam arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Murat'ın fikri.
Skills, yeah!
Mürekkep balığı ciki. Aa, güzelmiş arkadaşlar. Cidden güzelmiş. Nasıl bir gülüş ya. <laughs> Şimdi şuradan Max'e de bir şey alsam mı ki? Sokak kıyafeti Max. İşte bu 10 elmas düşmüştü. Peki bunu 10 elmas daha gerekiyor. Bunu şeyle tamamlayamıyoruz ki. Bakalım. Evet, yağmur yağıyor. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar şu an bir şeye bakmayacağım yani. Durumlar ortada. Belki Frank'e bir şey alabilirim. Öyle yani. Aynen arkadaşlar, yani bunu alabilirim. Özel teklif diyor ama. Bir daha bir şey kaçırmak istemiyorum ama. Yani bana çok kilitli kaldım. Şu Emz de çok güzel. Şu nasıl? Bir byte 79. Ama bunlar bende yok. Şöyle bende olanlardan. Kaka Spike. Şuradan sıkıcısı olmaz. O ikisi de mi var bende? Oo. Bir dakika, var mı ikisi de? Var, bir ikisi de var yani. Boşu boşuna çıkmış. Süper Iron Ems. Neyse ya, o zaman Frank alacağız arkadaşlar. Frank hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar Frank hayırlı uğurlu olsun. Hemen şöyle. Tamam, artık bir tane Frank'imizle bir maç atmamız olmaz mı? Olur tabii ki de. Hemen şuradan bir maç atalım. Aa, sıcak bölge gelmiş. Arkadaşlar bu arada gördünüz mü? Ben oyunu daha demin kayıt altına alacakken şöyle bir şey oldu. Bütün her yer siyah ekran oldu. Sizde de oldu. Şöyle. <clears throat> 39 yardımımız var. Bakın mürekkep balığı ceki. Evet, güzel bayağı. Nasıl ya, bu mu? Cidden böyle mi? Tara gelirse ben yaşadım yani. Çok iyi.
Duvarları kırabilirsin.
Şu bir gelsin şuraya.
Ben şu duvarları kır.
Aa, tek attım galiba. Duvarları mı kırdım? Şurayı kırdım. Şurayı kırdım, daha mantıklı olsun. Çünkü bizde Angelo gibi giden bir karakter yok. Bu arada kaç tane yer var? 3 mü? Tamam, biz buraya ben o tarafa gidiyorum arkadaşlar. Nasıl gideceğim?
Şuradan gidebilirsin.
Oo şey.
Oradan gidelim, oradan.
Dur, Clans var.
Kendini çekebilirsin bu arada.
Arkadaşlar DJ Frank güzel. Evet, kendime çekmeyi deneyeceğim artık.
Tamam arkadaşlara destek. Tabii siz burada durun. Burada durun.
Sen onları
Ben diğerlerini alırım. Kim aldı onları? O mu aldı ya? Tamam.
senin sayende.
Tamam, düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi artık. Biz buraya bir gidelim. Hem kendime çektim. Hem de yanlış yere girdim. Neyse, tamam. Hadi. Hayır hayır hayır, hemen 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 hemen. Arkadaşlar çok az bir farkla kaybetmememiz lazım.
Artık hiç vurmana gerek yok.
Tamam artık net bu maç bizde. Bizde. Hey hey, kazandık. Evet, Frank'le güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şuradan hemen. Ne yazıyor? Time yazıyor. Üzerinde ne yazdığını çok merak ediyorum. Bir dakika. Hammer time. Tamam. <clears throat> Etkinliğin başlatılmasına Square Pants. Güzelmiş bu arada.
Şunlardan toplayayım.
Neymiş bir dakika.
Bütün anasını.
Burası deniz anası tarlası. Vahşi deniz analarının serbestçe dolaşıp yakalamayı beklediği yer. En çok deniz anası yakalayan takım kazanır. Sünger Bob güçlendirmeler kullanılabilir. İyi eğlenceler. Bir tane buradan çift hesaplaşmadan kaya savaşı açalım. Ondan sonra da yine ufuklar açalım. Sen bunu oyna o zaman çift hesaplaşma Kerem Frank'le. Ondan sonra da ben de knockout oynarım.
Tamam. Başlıyoruz. Harita değişmiş. Eskileri hatırladın mı? Eskileri hatırladın mı?
Ne?
Çift hesaplaşma falan böyleydi.
Aa evet. Neydi kara haritalar vardı.
Onları
Gibi oğlum ya. Bak yine gelmiş bu kara harita. Uzun zamandır ben bu kara şimdi harita modlarını görmedim. Çok iyisin bu arada. Hadi. Bence duvarların içinden yapabilirsin. Bir tane adamı çekersen sen de o zaten. Çünkü adam evet orada o taraftan gel. Oy tek attın. Geri çekmeye bile gerek kalmadı.
öldürdüm.
Biraz big box.
Şuradaki adamı alırsam. Tamam. Hadi hadi öldür. Helal. O bütün adamları galiba sen öldürdün. Şimdi iki adam öldürmüş.
Bir maç daha atsam.
Tamam. Hayır olmaz. Sıra bende. Arkadaşlar hemen vakit kaybetmeden hemen nakavta geçelim. Bunda başka şey var mı? Bakalım. Jessie'nin mermisi her sektiğinde biraz daha az hasar verir. <clears throat> Arkadaşlar bu yeni mod mu?
Oha.
Çok güzel bu arada. Arkadaşlar çok güzel bir mod. Şöyle şu bir, şu iki.
Ben onların hepsini hasar olarak kullanırım.
Ultimi boşa harcamayacağım. Şöyle bu da üç. Ay neden sinirli öfkeyi verdim?
Bu arada
Yanlışlıkla sinirli öfke şeyi verdim. Şu ne ya? Ben şunu bir kırayım ya. Ne ki acaba ortada bir şey. Aslında soygunda bu şey soygunda da olabilirdi arkadaşlar.
ultiyle yapalım.
Soygunla ona o kutuya benzer bir şey falan. Ben ne ara altı adam öldürdüm? Hemen maç bitti arkadaşlar. <laughs> Şimdi bakalım.
10 saniye olmadı ama.
Harbi. Şimdi kimi yükseltsem?
Bence Mega bir şey al.
Mege mi?
Tamir al.
Aynen ya, Mege bence bir şey alayım. Voltaj makinesi. Robot 5 saniye boyunca saniyede 406 puan iyileşir. 476 çarpı 5. Kaç ödüyor? 450'den hesaplasak.
3 tane kullanabilirsin.
Bayağı güzel yani. 450, 400, 900, 1800. O bayağı güzel ediyor. Bir bin bayağı ediyor yani. 1500-2000 arası. Megalet kutusunu yere bırakır. Kutuyu gidilene kadar yeter silah doldurma hızını %35 arttırır. Şimdi bu güzel.
Bence diğerini al.
Bu güzel ama bütün savaşçılar bunu azaltacağı için tabii ki de diğerini alacağım. Evet, bir maçta bununla atalım.
Dördüncü
Ondan sonra bitirelim. Ya şuna kostüm almak çok istiyordum ama maalesef. Yani güzel de çok da güzel değil. Aslında Rico şeyiyle falan olsa. Ücretsiz günlük ödülleri toplamak için her gün oyuna giriş. Evet, başladı arkadaşlar.
Keşke knockout açmamasaydım işi. Aa, bu da var değil mi? Oo! Ya konuşmaktan. Tamam. Hemen bir dakika.
Ben de adamlardan uzak.
Hayır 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 hayır. Herhalde bu robot büyükken oluyor.
Oha. Öldürdü adamı.
O bak bu. Arkadaşlar ben Meg'i çok seviyorum. Bazı arkadaşlarım sevmiyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama yani ultisi evet yakın şeyi çok iyi değil. Ama mesela bu bu kadar uzunlukta ve kalın. Diğer küçülme şeyi şansı da var. Yani ondan da bayağı artı puan kazanıyor. Hayır, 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 hayır.
Tutuyorum.
Ve bu uzun atabiliyor. Böyle bir yönü var. Hadi. Tamam. Ben bence yükseleceğim biraz. Ama şu biraz robota geçişte çok şey zaman kaybediyor. Yani böyle adamda ulti var.
İksir aşağıya.
Adamda ulti var. Hayır hayır hayır. Tamam, ultim de oldu. Adam yaklaştığı an, ultiyi kullandığı an ben de kendi ultimi kullanacağım. O bu arada menzil artmış mı lan? Menzil bu kadar büyük müydü? Kazandık. Ya Meg'i ben çok seviyorum. Çok iyi bir karakter ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.